Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte karneler günü. Sizi karneler gününde çekmek istedim. Şu anda sınıfıma götüreceğim. Arkadaşlar, sınıfıma geldim. Şu anda çok sesli. Arkadaşlar, hepsi halay çekiyor. Onları gösterdim, inşallah YouTube'da görmezler. Evet. Gidiyoruz daha. Arkadaşlar, çok çektiler benimle bir fotoğraf falan filan, çok çektiler. Yani evet arkadaşlar, birazdan öğretmenimiz gelecek ve bize karnemizi verecek. Birazdan karnemizi alacağız. Evet arkadaşlar, karnemizi aldık, eve gidiyoruz. Evet arkadaşlar, son planına geldik, okuldan çıktık. Hadi size görüşürüz.